Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Valorant oynayacağız. O zaman hadi başlayalım. Ee, bakalım, tamam. üç kişi B gidiyor. üç kişi B gidiyor. Bize de burası kalıyor. Bir saniye, hemen takım. Kaçaman kurtulaman Kıbrıs polisinden.
Bir düşman kaldı.
Ne oldu ya? Herkes ölmüş. Onun A F K galiba. Yani önden bu adam gidiyor. Ben gene de bu adama güvenmeyip bakacağım. Evet. Nerede acaba? Önden o adam gittiği için pek iplemiyorum ama. Nerede bu ya?
Tertemiz.
Neyse, ilk turu birazcık beleşe aldık. Evet, şimdi silah çekmeli miyiz? Silah çekmeyeceğim ya. Karşı taraf çeker büyük ihtimalle. Ekonomileri daha da bok olur. Daha demin buradan çıkmıştı. Ya görmedim. <laughs> Of, bir de silah çekmişler ya. Kaybetmelerine rağmen silah çekmişler. Evet, şimdi eğer buraya gelirseler Phantom'la yargı dağıtabiliriz. Ya da direkt ölebiliriz. Ya kafasına sıktım eminim ya. Hadi şimdi Vandal'la deneyelim. Ay, çok kötü ölüyorum.
Kesmeyin.
Evet, çok kötü öldüm. Aşırı kötü öldüm. Ama bu sefer bu sefer daha iyi oynamaya çalışacağım.
iki yüz pingim var ve karşı takımda bizim takımdakiler birbirine küfür ediyor. Çok güzel.
Çekilin yolumdan.
Hemen buradan çıkalım. Ya, ya yeriniz belli olduğunda genelde yer değiştirin.
Görüşürüz.
Aim'im çok kötüydü ama aldım. Şimdi bunlar nerede? Kendi base'lerinin orada bizim adam öldü ama. Yine de yavaş gidelim.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Son otuz saniye.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ulti bastı ama acaba nereye gidiyor? Hemen ultisini arkalamam gerekiyor ama arkalayamayacağım. B'ye girdi ama ses vermemek için hala da shift kullanıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Of, bir an vuramayacağım diye çok korktum.
Kafadan.
Var ya, adama güvenip de şey yapmıştım ama güvenimi boşa çıkartmadı.
Düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Spike görüldü. Dolduruyorum. Hop. Sen nereye?
Of. Gerçekten çok tedirgin oldum ya. Bir de konuşurken oynaması gerçekten çok zor, o yüzden bazen susuyorum. Evet, büyük ihtimalle bu sefer B deneyecekler. Evet, B deniyorlar.
Dikkat. Hop yukarı.
Omen ulti attı ama nereye? Tamam, Omen boş ulti atmış.
<laughs> Bu rezalet eğimi görmemiş sayıyoruz. <laughs>
Dikkat dikkat.
Ben buradan gidersem öleceğim büyük ihtimalle. Evet, bizim takım öldürüyor adamları.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Tamam, güzel.
Ben çok eğlendim.
Dolduruyorum.
Buraya dikkat. Buraya.
Hayır.
Dans etmek istiyorlarsa ilk adım bizden.
<laughs> Ya
Bir isteğiniz var mı?
ya çok kötü tepki verdim biliyorum ama yani çok korktum ya.
Buraya dikkat. Orada. Buraya dikkat.
Elimde pantom gidecekti. Ya param var aslında. Bakayım.
Buraya bakıyorum.
Param var. Bizim o Phoenix'i Phoenix'in E atıp bizi yaktığı zaman öleceğim diye düşünmüştüm. Phoenix gene orada bir ses çıkartıyor. Evet, çok kötüydüm.
İyi savaş.
Ama arkamda da biri varmış zaten. Her türlü ölecekmişim.
Görevin daha bitmedi.
Aa, adam bizi kaldırdı.
Dolduruyorum. İyiymiş.
Onu da pek becerdiğim söylenemez ama yani hem skill kullanıp hem de konuşmak iyice zor.
Bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
Evet. Diğeri nerede? Büyük ihtimalle base'inde A F K'dır.
Sen mi beni geçecektin?
Dolduruyorum.
O skin'i buldum.
Hazırlanın. Dikkat. Tekrar başlıyoruz.
Şimdi mid mi baksam şey mi baksam bilmiyorum.
Biz çalalım, onlar oynasın.
Ya şu an korkuyorum oraya bakmaya. Öyle korkacağıma yukarıdan bakarım diyecektim ama evet, oradalar.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Görüş kısıtlanıyor.
Sanırsam hepsi gitti. Ya da gidiyorlar. Oh. Ya çok fazla oradan ses çıkarttılar. Ben de büyük ihtimalle hepsi gitti diye düşünmüştüm.
Bir düşman kaldı.
Of.
Taraf değiştiriliyor.
Keşke orada dalga geçeceğim adam akıllı onu öldürüp bir daha konum alsaydım. Neyse, sorun değil. Hala daha büyük bir farkla yeniyoruz. Evet, bizim takım zaten ses vermekte çok iyiler. Evet, şu an.
Düşman görüldü.
Ya çok kötü oynadım. Şimdi benim burada birini düşürmem gerekiyor.
Gözlerini kapat.
Ya H S yediğine eminim ya.
Görüş kısıtlanıyor. Bay bay.
Bir düşman kaldı.
Al işte seni küçük sıçan.
O kadar kötü oynayıp o kadar saçma bir olay oldu ki.
Ee, bir şey mi dedin? <laughs> Pardon, yukarıdan görünüyordu.
Hem kendimi hem karşımdaki adamı tebrik ediyorum.
Bir düşman kaldı.
Yerde kal.
Jet nereye gitti bilmiyorum. Jet nereye gitti bilmiyorum derken Jet'in beni arkadan taraması. Buradan gelecek. Evet. E attı. Bir saniye. Çok kötü oynadım ama bir kanıt daha.
Buldum seni.
Tamam neyse. Kötü oynadık ama kazandık.
Son sayı.
Bunu kazanırsak savaşı da kazanıyoruz ona göre. Hadi.
Acımıyoruz.
Saldıranlar kazandı.
Evet, sur verdiler. Bir sayı kala sur verdiler. Neyse arkadaşlar. Umarım bir dahaki videoda görüşürüz. Hepinize bay bay.